Güzel bir organizasyondu. Ee, Sabah yarışın erken başlaması ve soğuk hava biraz etkiledi.
İkinci sefer e, koşuyorum. Gayet keyifliydi. Güzel bir organizasyon geçti.
dört Ekim'de de katılmıştım. Onda da güzel bir organizasyon vardı. E, hava daha güzeldi tabii ki ama.
Nefesim iyi dayandı, güzeldi. Dördüncü oldum şu anda.
kırk iki kilometre koştum. Ee, İzmir Maraton ekibine çok teşekkür ediyoruz.
Hiç antrenmanım yoktu ama bir on altıda koştum. Çok mutluyum.
altmış dört yaşındayım ve elli dokuz dakikada bitirdim koşuyu. Birinci oldum.